Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 3 gündür neden video gelmiyor? Çünkü arkadaşlar kemiğim kırıldı. Bu yüzden bayağıdır bir video gelmiyor. Arkadaşlar biraz böyle videosuz idare edeceksiniz. Böyle yaklaşık bir hafta süreci ile idare edeceksiniz. <clears throat> Yani yapacak bir şey yok. Ben de istemezdim böyle olmasını. Ama işte. Hadi bazının aksesuarını ver. Video çek. Video çek. Koy sana. Ben senin. Buradan karakter gelir mi lan? Bir de geliyormuş. Yok abi. 30 ne lan? <clears throat> Arkadaşlar ne diyor şöyle bir bakalım. Arkadaşlar kırıldı, like atın. Şöyle arkadaşlar güzelce bir böyle ben finale kadar gitmek istiyorum. Açıkçası gaza geldim. Arkadaşlar yorumlarda da geçmiş olsunuzu alırım. <clears throat> Ay vallahi haritaya bakmadım ama. Arkadaşlar uğraşılmış bir Minecraft videosu. Arkadaşlar ne yazık ki Minecraft'ta şöyle kötü bir durum oldu. Ben köyü kaybettim. Ve arkadaşlar başka biri oyunu joinlenip benim yatağımı kırdı. Hatta ben oyunun chatinden de gördüğüm kadarıyla arkadaşlar adam böyle zombi tarafından öldürüldü yazmıştı. <clears throat> Yani arkadaşlar Minecraft'ta benim hani çok eski bir bölümlerde hani demiştim ya kurbanlık koyun kestim falan filan, Inter Milan. He arkadaşlar o kurbanlık koyun kestiğim eve geri döndüm. Nasıl döndüm? Arkadaşlar benim yatağım olmadığında spawn yapmıştım o yeri. <clears throat> Arkadaşlar benim kolumu kıpırdattığımda acıyor. Ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi yıldız oyuncu oldum. <clears throat> Artık kazandık. <clears throat> Arkadaşlar yani geçmiş olsunuzu bir alayım ya.
Arkadaşlar ne olur abone olun ya. Abi bunu da kaybedebiliriz gibime geldi. Ama bilmiyorum. Keşke karakter değiştirseydim ya. Abi kaybedeceğiz gibime geliyor. Açıkçası. Abi aksesuarım bir şey yaradığı yok. Niye bastım ben boş boşuna? Belki ihtiyacım olacaktı aksesuara. Niye bastım ki? Boş boşuna. <clears throat> Arkadaşlar şöyle gidelim. Kepavi. Gaza geldim oğlum. Şşt. Uç şakalaka. Abi siz kime şekil yapıyorsunuz ya? Abi siz kime şekil yapıyorsunuz soruyorum. Söyler misin abicim? Proları şekil yapıyorsunuz. Bana şekil yapmayacaktınız. Bana şekil yapmayacaktınız. Bana şekil hareketler yapmayacaktınız abicim. Abicim bana şekil hareketler yapmayacaktınız. Yemin ediyorum aklınızı alırım ha. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı prolaştım. Abi bu maçı ya berabere tamamlarız. Abi al topu ye boy. Ye boy. Abi aynen. Çok sorun var. Abi. Uf, süper kurtardı adam bu arada. Ye boy. Aynen abicim. Sizi öldürürüz aynen. Doğru anlamışsınız. Abi. <clears throat> Ya şaka mısın ya? Uzatmalara kaldık şöyle nooblarla. Adamlar da pro, şaka bir yana. Şaka bir yana, proluk bir yana. Proluğun ve şaka yani sınırına geldik abi. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum proluğun şakalığın yani. Abi ne olur ne olur. Ye boy. Ye boy. Hayır. Hayır. Hayır.
Abi en son attığım videoda 3 gün önce. Kanal eski haline, videosuz haline geri dönüyor ya arkadaşlar yavaşça. Çünkü köprücük kemiğim kırıldı. <clears throat> Abi ya, yeter be. Dur abi, hepinizi aynı anda almam yok mu? Hepinizi aynı anda almam yok mu? Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptım? Proluğumu gösterdim işte. Abi bakayım çalılarda kimse yok. Oh yes bro. Bayağı prolaştım bu arada. Abi siz şu Sedo'yu salın Sedo'yu. Abi sal bir Sedo'yu be. Ay. Ya Mr. P. Kaşınma oğlum, kaşınma. Abi dur ya. Vallahi 2 saniye. Abi. Bayağı sorun var, bayağı sorun var, bayağı sorun var. Topu alıp oraya sürdüm. Frank ulti bas Frank. Frank, Frank ulti kullan Frank. Ya. Ya bizim takım niye bu kadar noob ki? Hiç anlayamıyorum. Başlarım sizin işinize ya. Abi biz bunlara karşı defansa duramayız. Duramayız Nemin abi. Abi bizimkiler niye bu kadar noob? Ham madde ya. Abi insan niye bu kadar noob doğurursunuz ya? Ya cidden çıldıracağım abi.
Ya bu ne ya? Abi yemin ediyorum çıldıracağım. Bak. Beni takipçilerime noob gibi gösteremezsiniz. .com.tr adresinden arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi hepsini eritiyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ultiden gelmedi, ne yapayım? Az. Abi Allah.
Let me show you how it's done.
O girmedi. Süper süper süper. Ben hepinizi alabilir miyim? Alamam, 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 alamam. Abi niye bize noob adam veriyorsun anlamıyorum. Supercell. Supercell değilsin sen, Noobcell'sin. Abi böyle bir şey yok ya. Ya başlarım sizin. Ay başlarım ha. Başlarım oğlum. Anlamıyorum ben. Mücadeleye hakkım mı gerekiyor? Ya başlarım senin mücadele hakkının da pıtımını. Abi böyle bir rezillik yok. Arkadaşlar biz de bu videoyu başka bir şey yaparız. Kapat. Abi şöyle ben senden ulti kasabilir miyim? Çok. Oh! Helal Amber, helal. Yarasın koçum. Yarasın cümlesi bana neyi hatırlattı arkadaşlar, söyleyeyim mi? Bir sürü detay. Oho, yarasın videosunu hatırlattı. Abi video çekemedim ya. Ona üzülüyorum. Sizin gebertin abi. Mük. Adamlar hangi ara 20 oldu abicim? Abi burada adam var. Abi şu an sıkıntı. Bizimkiler tutsun.
Ver. Süpersiniz. Değilsiniz ya da. Bilmiyorum abi. Ekstra bir yavaşlamamız. Hydrated. Abi beni burada başlatma ne olursun ya. Abi adama şey yaptım. Oyunun bug'ı mıdır nedir? Gördünüz siz abi. Adaletsiz oyun. Kupa benimdir. Kupa benimdir. .com.tr adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ya ama başlarım sizin noobluğunuza ben ama ya. Yaktım mı? Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.